Ferdi! Ferdi bekle. Allah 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 Allah. Allah Allah.
Gel gel gel. Gel lan ben de gel.
İşte Ferdi'lerin evi.
Gel.
Karizma.
Gel hadi.
İşte Ferdi'lerin evi. Gidiyoruz. Ferdi bizi nereye götürüyor acaba? Bura mı lan?
Burada değil.
<laughs> Allah ceza versin, düşüyordum.
Şu an bak.
Bakayım.
Fatih abi kolay gelsin.
<laughs>
Yürü yürü sen yürü.
Lan Soner!
Versene bir.
İşte Soner.
Yürü.
Ve Ferdi, baba Ferdi.
İşte lan. Lazım beni. Lazım benim. Lazım aşkım.
Çöl.
Tamam.